Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız.
Bir etkinlik yapın.
Malzemelerimizi tanıtalım. Sim, peçete,
Islak peçete, sim, ıslak mendil,
krem, zeytinyağlı krem.
Evet arkadaşlar, Buğlem ve Eslem'i duydunuz. Bugünkü etkinliğimizin aslında şöyle bir amacı var. Sağlıklı olmak için el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu anlatmak isteyeceğiz. Bazen ellerimizi işte peçeteyle siliyoruz veya ıslak mendil kullanıyoruz. Acaba bunları kullandığımız zaman elimiz gerçekten çok temiz oluyor mu? Yıkamaya gerek yok mu? Biz de bunu şimdi test edeceğiz. Ve başlıyoruz.
Arkadaşlar, şimdi elimize krem sıkacağız. Annem de sıkacak.
Önce ellerinize bu kremi bir güzel... Hii, kardeşine de verir misin ondan biraz? Önce ellerinize krem sürün bakalım.
Arkadaşlar bakın, bu kremden ellerimize ilk başta sürüyoruz.
Sürün her yerine. Elinizin üstünüze.
Zeytinyağlı krem. Çok güzel kokuyor.
Bembeyaz olur şirinler.
Tamam, kollara kadar değil. Sadece elleri yapmanız yeterli.
Evet, ellerimizi bu şekilde arkadaşlar kremimizi sürdük. Şimdi anne öyle dökülüyor. Simimizi bu şekilde elimize döküyoruz.
Şimdi simden ellerine döküyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi o simleri elinize sürün bakalım, aynı krem sürer gibi.
Şimdi
Evet, şimdi dediğim gibi böyle simlerimizi arkadaşlar elimize şöyle sürüyoruz.
arkadaşlar bu slime gibi gözükmeye başladı.
Evet. Şimdi ellerimizi kirlendi, değil mi?
Evet, ellerimiz çok kirlendi.
Şimdi bu ellerimizi temizlemek için öncelikle peçete kullanıyoruz. Kopar bir tanesini böyle.
Peçeteyle elliyoruz.
Önce siliyoruz bakalım ellerimiz gerçekten peçeteyle sildiğimiz zaman temiz oluyor mu?
Olmadı, benim hala simler buralarıma yapıştı ve kremler buralarımda hala.
Eslem, senin nasıl?
Benim de daha olmadı sanırım.
O zaman ıslak mendil al bakalım Buğlem. Bazen ıslak mendil kullanıyoruz el temizliği için.
Bana küçük çıktı. Bir dakika hemen arkadaşlar. Ben de alıyorum. Bu şekilde şimdi ıslak mendille.
Evet, şimdi ıslak mendille silelim. Silin bakalım ellerinizi bir güzel ıslak mendiliyle.
Benim gene olmadı arkadaşlar.
Evet. Buğlem yine temizlenmedi.
Arkadaşlar benim gene olmadı. Simler yapıştı.
Eslem, senin?
Benim de olmadı. Yeni simler var.
Demek ki ellerimizi sadece peçete ve ıslak mendille silmemiz her zaman temizliği sağlamıyor. O yüzden mikropların elimizden tamamen uzaklaşması için ne yapmamız gerekiyor?
Ellerimizi yıkamamız lazım.
Evet, şimdi
Ellerimizi sabunla yıkamamız lazım.
Evet, süper. Ellerimizi sabun ve su kullanarak güzelce yıkamamız lazım. Şimdi banyoda bunu göreceğiz. Size birazdan geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz banyomuza geldik. Şimdi ellerimiz gördüğünüz gibi hala simli. Şimdi biz ellerimizi sabunla güzelce yıkayacağız.
Evet, bakalım kirlerden arınacak mıyız?
İlk önce burada da şeyimiz var. Dediğim gibi burada ilk başta ellerimizi suyla ıslatıyoruz.
Acele etmeden.
Böyle. Daha sonra evet arkadaşlar, şimdi de ellerimizi böyle köpürtüyoruz. İyice güzelce her yerimize.
Evet Eslem, sen de aynı şekilde.
Hayır, böyle.
Böyle yapıyoruz. Daha sonra şöyle parmak aralarımızı. Daha sonra buradaki gene parmak aralarımızı. Daha sonra ellerimizi kenetliyoruz ve bu şekilde böyle yapıyoruz. Daha sonra baş parmaklarımız kaldığı için bunları da yapıyoruz. Daha sonra bileklerimizi. Daha sonra tırnaklarımızı. Ve daha sonra da ellerimizi yıkıyoruz.
Teker teker yıkayın.
Teker teker yıkamamız lazım çünkü biri yıkarken eğer altında olursa onun elindeki mikroplar birbirimize bulaşabilir.
Eslem, böyle iyice bileklerine kadar yıkar mısın? Köpük duruyor çünkü.
Bileklerimizi de böyle yıkıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar benimki çok güzel oldu, tertemiz oldu.
Evet.
Arkadaşlar benimki hemen kurulayalım biraz.
Herkes kendi havlusunu
Arkadaşlar bu arada neden havlularımız birisi diye sorduysanız
Koronavirüs kapmamak için
koronavirüs kapmamak için havluları
ayırdık.
ayırdık. Evet, herkesin kendi havlusu var.
Arkadaşlar şimdi tertemiz oldu ellerimiz. Hiç sim, hiç krem kalmadı. Hepsi tertemiz oldu. Buradan biz bunu anladık. Ellerimize ıslak mendil ya da peçeteyle silmeyeceğiz. Ellerimizi bol sabunla, bol suyla yıkamamız gerekiyor. Lütfen siz de bizim gibi ellerinizi bol suyla ve sabunla ellerinizi yıkayın. Tertemiz olun.
Arkadaşlar
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
sabunu ve suyu boşa harcamayın. Çünkü ihtiyacımız olursa ihtiyacımı sabunlar kalmaz ve su da kalmaz.
Kalmayabilir, evet.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.